Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Tabii ki de Brawl Stars yeni başladığım için az kupam olabilir ama e, yine de oynayalım. Bu ilk sesli videomdu. iki yüz abone olduk. Sesimi açmaya karar verdim. Hepinizi seviyorum. O zaman başlayalım. Ama bot demeyin çünkü yeni başladım söylediğim gibi. Hadi bakalım. O iki tane Edgar var. Arkadaşlar benim favori karakterim Nani. Çünkü Nani'yi çok seviyorum. Tatlı. Ama aslında gücü de çok iyi. Tek vuruşta iki bin üç bin vuruyor. Mesela üç bin yüz doksan altı. Bayağı yüksek. Bunun gibi daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız abone olun. Ve like atın. Sizin için bu kargayı geberteceğim. Karga yoksa gözümü çıkartacak. Evet, Todix'i bulduk. Mesela arkadaşlar böyle herkes gördüğü gibi şu tik işaretini atsın. Böylece efsanevi beş star hediyesi açacağız. Gördüğünüz gibi Edgar'a e, altı bin vurduk. Karga kilimi çalıyordu. Şimdi kafamı uçuracağım. E, bu kostümü iste-, isterseniz size tanıtayım. Şöyle ultisinde melek uçuruyor. Çok tatlı. Bayağı da hasar veriyor ve tatlı bu kostüm. İsteyenler satın alabilir. Tabii ben yetmiş dokuz taşa satın aldım ve taşım kalmadı. yüz on dokuz taşım vardı. Bunu aldım. Kilimi çalacaktım. Çalamadım. Of, havalı Dynamike abimiz kendi bir şey sanıyor. Gel lan buraya. Nani'ye karşı koyamazsın. Ananın ananın. Tamam, ikinci olduk. Şimdi siz görün var ya, ben Dynamike'da da güzel oynuyorum da. Mortis'te de güzel oynuyorum. Bu arkadaşlar, bu arada <laughs> arkadaşlar size bir sorum olacak. Baksanıza. Bir dakika.
Burada efsane bir karakter açılıyordu. Mesela Spike, Leon veya Crow'du. Ben bir video açtım. Videoda Spike kazanıyordu Leon ve Crow arasında. O yüzden Spike seçtim. Siz fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi fazla konuştum. Nani'yi üç gün önce aldım ben ve gümüş bire yükselttim. Nani'yi çok seviyorum. Bir de ben bir tane star hediyesi taktiği buldum. Efsanevi çıkarabiliyorsunuz. Bu yüzde doksan gerçek ama tek bir kere işe yarıyor. O yüzden bir sonraki videomda bu video on like gelirse, fakirim ben, on like gelirse o video gelecek. Şu Edgar'ı bir geberteceğim ben. Yok, kaçıyor. Bu bebek Edgar'lar var böyle. Kaçıyorlar ama bazı Edgar'lar mükemmel oynuyor. Leon'a verdim kutuyu ya. Şu Edgar güzelmiş. Sevdim. Görünmez bir Leon var. Ben onu geberteceğim. Lollipop'unu patlatalım. Gel lan Leon buraya. Tamam. Kolaydı. Aha, Edgar'a kaldık. Geberdik. Ultiyi de doldurdu var ya. Aa, bot çıktı. <laughs> Gel lan buraya. Dibine girmeyecektik var ya. Şimdi Dynamike seçeyim ben. Ya Edgar mı seçsem? Dynamike. Bili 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 bili. Kuş. Arkadaşlar abonelerimiz artarsa yüzümü de gösterme şansım var. Of, kit var. Böyle kit biraz güçlü ama. Edgar orada herhalde. Dur bir dakika. Neyse bırakalım onu. Çıkacak o bir yerden. Arkadaşlar ben Todi X'im. Dı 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 dı. Uçuş modu. Aha, kit var. Aha. Bibi. Uzak dur. Bibi miydi bu? Of. Edgar yokmuş ya burada. Dur bari alayım şunları. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Aa, canım çok azaldı.
Tamam. Devam ediyoruz. Aha. Kit. Seni yakaladım. Fullemiş bu herhalde Kit'i. Kit'in canı çok fazla. Üç savaşçı kalmış. Bir Kit var bir de biri var. Bilmiyorum o kim. Anam. Abi ya. Edgar kalmış. Edgar ve Kit. Kit yendi. Üçüncü olduk. Bir nakavta girelim. Bu arada teşekkür ederim abone olanlar için. Arkadaşlar kulübüm dolu olmasa sizi davet ederdim. Kulübüm çok iyi. Siz de kulübünüzde kulübünüzün adını yazabilirsiniz. Ya da oyuncu isminizi. Arkadaşlık atarım I D'nizi yazarsınız. Burada Carl var. Hadi. Kilimi çaldı. Ananı. Edgar uzak dur. Hoş Edgar. Arkadaşlar Edgar'a e, şey L G B T diyorsunuz da Edgar'a. Edgar'ın şu mavili bir tane kostümü var. Kara kara maskeli Edgar diye. İşte bak. Bak şu kostüm işte. O kostüm aslında gay. Normal kostümleri o şey yapmış. Yendik. Cici kuş şimdi sizi. Hadi bakayım. Hızlandık. Aha şuna. Aha şuna. Aha şuna. Aha Edgar versus Edgar. Gebertin şu Edgar'ı. Hadi bakayım. Açıklamaya I D'mi koyuyorum. İsteyen arkadaş katabilir. Arkadaşlar bu arkadaşım. Yani onun da YouTube kanalı var. Ee, o, bu onun yan hesabı. Bir izleyelim bakalım güzel mi oynuyor. Süper Ahmet. Ben söyleyeyim birazcık kötü oynayabiliyor. Bu arada yaz tatiline girdik. Tatilde nereye gideceğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Gebert şu Edgar'ı.
Şu an kırmızı takım önde gidiyor. Videolarımda ne çekmek istiyorsanız, hangi oyun istiyorsanız çekerim, sorun yok, söyleyebilirsiniz. Yani Dynamike de güzel. Spike, Spike, Spike. En çok hangi karakteri seviyorsunuz? Onları da. Mesela benim e, Nani'yi seviyorum, Spike'ı seviyorum, Buzz'u seviyorum, Buzz. Arkadaşlar böyle kolay gibi gözüküyor ama video çekmek bayağı bir zor. Böyle kanal açıyorsunuz falan. Ben bir çıkayım şuradan. Böyle. Hmm. Nasıl etsem soygun oynuyorlar aslında. Soygun Darli. Bir arkadaşımı davet edecektim de. Neyse. Şimdi hadi bakayım. Hazırız eyvallah. Hadi bakayım kasayı koruyacağız. Size saldıracağız. Engel falan tanımıyoruz, dalıyoruz. Ne dalalım mesela. Bayağı bir hasar verdik. Bir tek ben de aldım şimdiye kadar var ya. Hadi geber Edgar. Hadi bakayım. Edgar'ı da bitirdik.
Spike da kasasını koruyor var ya, kimse korumadı, o korudu bir tek. Ha, kasa gidiyor bizim. Arkadaşım da bir alt üstü kasayı koruyacak, onu da yapamıyor. Hadi Dynamite, Dynamite hadi. Mo, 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 Dyna, Dyna, mo. Çevirir miyiz? Hadi çevirir miyiz? Dalıyoruz aga. Umurumda değil, engel falan tanımıyorum ben. Şu Dynamite'ı da bitirelim bir. Hadi be Edgar. Edgar uzatma, Edgar uzatma, geber. Ha ha ha. Bu çok komik arkadaşlar. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Edgar yine gebertti bizim kasayı. Herkesi öldürüyor. Şunlar benim çevirir miyim? Çevirme şansımız yüzde bir olsa da çeviriyoruz ben. Hadi dal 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 dal. Hadi hadi bir puan hadi. Aga be, bir puan. Bir puanla yenerlerse var ya, dünya yıkılır. Aga be hadi hayır. Lan arkadaş kasayı indirmiş. Su. Kazandık. Evet. Şimdi başka nasıl bir nani? Bir dakika, ben geri de Retro'yu seçeyim, ne olacakmış. Retro da güzel. Retro'nun hani yirmi dokuz taş almıştım hatırlı, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Çanlani bayağı güzel. İşte alabilirsiniz parası olanlar ya da monisi olanlar. Dalıyoruz. Biz neyiz? Naniyiz. Ne yaparız? Dalarız. Biz neyiz? Türk'üz. Neyiz? Ne yaparız? Dalarız. Hadi bakayım dalıyoruz. Hadi be.
Of Brock adamım üç kişiyi tekledi var ya. Şimdi ben ultiyi kullanmaz mıyım? Sizin kasaya ultiyi kullanmaz mıyım? Pipi ışınlayacaksın buraya. Aga. Neyse. Ananın. Hayır. Nita'nın ayısı da çok oyalıyor adamları. Nasıl kostüm lan? Çok saçma bir kostüm olmuş adam. Duvar arkası, duvar arkası, duvar arkası hadi. Geberin ya. Hadi bir geberin ya hadi. Of karga korkmadan dalıyor. Ulti geldi herhalde. Evet ulti geldi. Gidiyoruz. Bir taktiği var. Aga be. Orada çarpmasam ışınlayacaktım P P'nin yanına diye. Bir taktik izledim ben, tamam mı? Böyle ışınlıyorlar. Aha Nita geliyor. Nita, Nita. Nita nani ya. Gitsenize ya. Bulmuşlar belalarını kasamızdan ya. Hepsi de hiper şarjlı hepsi ya. Sorun yok. Tam gaz devam. Şöyle. Etkinlik önerelim. Heh, tamam knockout'u seçmiş. Knockout iyi. O zaman ben Çan'la seçeyim. Arkadaş sinirli. Baba Piro. Hadi bakayım. Şu an hava atıyor bize arkadaşım. Çok hava atan birisidir. Bu maçı da oynayayım. Bir sonraki videoda size görüşeceğiz. Görüşeceğiz tabii, sizle bir hesaplaşmamız vardı. Sinirliyiz. Aga, Dynamike var ya çok boş. Şu Emz'de anca uzaktan vuruyorlar var ya korkaklar. Yakından bir girseler. Nani'nin de canı az. Niye bununla girdiysek? Arkadaş dayanışmasına gireceksiniz Nani'yle. Adamlara var ya. Vur anam vur. Adamları geberteceksin. Tek kaldın, ne yapacaksın? Ha, ha, ha. Yuh.
Şimdi çok komik bir şey yapacağım. Dans ettireceğim onları. Göt. Gel lan buraya. Çandan ile seni geberttim. Çandanı güzel aslında. Adam oldun. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Aga. Hadi. Yes be. Nani kazandı. Bu arada Nani'nin Türkçesi nasıl? Ya da hayır, ben hatırlamıyorum. Japonca bir kelime. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda belki söyleyebilirim size o taktiği, yıldız taktiğini. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.